Merhaba herkese, nasılsınız? Bugün haftanın e, ilk günü, yani pazartesi, Şubat ayının da son günü ve Mart ayına geçiyoruz artık yarın itibariyle, salı günden itibaren yani. Ben de bildiğiniz gibi her ay okuma planı yapıyorum. Okuyacağım kitapları seçiyorum. Bunları sizlere göstermek istedim. Aynı zamanda yine bugün neler yapacağım bir ekleme yapmak istedim. Bununla ilgili ilk önce sizlerle birlikte markete gideceğiz. Evde birkaç eksik var, onları alacağım. Hatta bir liste yaptım, böyle ufak bir liste yaptım. Onları al- almayı planlıyorum genel olarak yani. Daha sonra görüşürüz o zaman. Böyle tepsiler falan gelmiş. Bir de bardaklar vardı galiba, görmüştüm ama şu an göremiyorum. Şunlar falan var. Bak şöyle. Bunlardan var. Neymiş? Kaplar falan var işte. Şurada kahve yanına su koymak için bardaklar var. Burada borcam sanırım. Tencereler falan var. Geçen gün aldığımdan yine bir tane alıyorum. Bu arada bir tane de Nescafe aldım, onlu. Aslında yirmiler olması lazım. İndirimdeydi ama burada yoktu, bulamadım. O yüzden onludan aldım yine. Çorbalar da dört yirmi olmuş arkadaşlar. Bayağı zam gelmiş yani. Şu bir tane yayla çorbasını alayım. Piliç salam. Hmm, acaba piliç salam diyor ama salam büfe. Bir de hindi salam büfe var. Salam piliç. Neymiş? One waiting. Şu on altı lira galiba. Hmm. Buradan bir tane alacağım. Bunu alayım. Şunlardan arada alıyorum ben ama e, galiba dokuz lira olmuş. Bunlardan.
Helvalar falan var burada. Bu kadarmış. Şunlar var. Şöyle helvalar vardı. Burada da pekmezler falan var. Yağ alacaktım. Geçen gün almamıştım sıvı yağ. Şimdi almam gerekiyor. Şu Vera'nın yağısı yirmi beş doksan. Bundan bir tane alayım. Bu arada galiba yeni fiyatlar takılıyor. Bakın şöyle beyaz şeyler koymuşlar. Galiba yeni fiyatlar takılıyor. Burada da e, böyle battaniyeler falan var. Onları da göstereyim size. Terlikler falan var. Bunlar da geçen haftadan beri vardı zaten de. Şöyle tencereler falan var. İşte şurada da tuzluklar falan. Şurada tokalar var arkadaşlar. Tokalar falan var. Burada fiyatları falan yazıyor. Şu neymiş? Kalem silgi falan. Tamam. Şunlar da tek kişilik çarşaflar diyor. Burada kaşıklar falan var. Tencere, bardaklar. Bunlar var. Şurada gördüğünüz gibi çatallar falan var işte. Şimdi ben e, bu kadar şey aldım. Bir alacaklarıma bakayım. Eksikleri yine ona göre devam ederim. Çaldım. Bu yedi lira yazıyor ama fiyatı belki değişebilir. Belki de sekiz lira olmuştur yani şu an. Birkaç bir şey daha alıp buradan çıkacağım şimdi. Kasaya doğru gidiyorum. Ben şu an BİM'deyim. Birkaç bir şey aldım buradan. Tost ekmeği falan. Bunlara bakıyorum. Eksikleri alacağım. Bakacağım ona göre. Birkaç bir şey. Ama BİM'den genelde böyle galiba yok, pek fazla alacağım bir şey de yok zaten. Şöyle göstereyim sizlere. Burası abur cubur tarafı. Eksik bir şey yoktu zaten. Her şeyi aldım. Bir tek tavuk alacağım şuradan. Amcanın durduğu yerden <laughs> tavuk alacağım. Başka da bir şey yoktu yani. Birkaç tane de abur cubur alırım diye düşünüyorum. Bir de içecek belki alırım. Şimdi burada çikolatalar falan var. Kahve aldım zaten. Kahve almayacağım. Şuradan, şundan. Bunlar beş buçukmuş. Bundan bir tane alacağım. Başka şu şeylere bakacaktım.
Kurabiyeleri falan. Bu da şu kavalalar. Bunlar on buçukmuş. Bundan bir tane alsam mı acaba ya? Uzun zamandır bundan da almamıştım. Bir de şunlar var. İzmir bombasıymış. Onu da ilk defa görüyorum. Burada da pirinç reyonu. Pirinç aldım zaten. Onu almayacağım. Çekirdekler var burada. Burada fıstıklar falan var. Ceviz içi ne kadarmış? yirmi üç lira olmuş arkadaşlar. on iki liraya alıyordum normalde onlardan ben. yirmi üç lira olmuş. Fındık ne kadarmış? Fındık içi on yedi buçuk. Bu aslında daha uygun ama şu anda bile pahalı yani. on yedi buçuk çok fazla yani şu an. Şundan bir tane alayım. Kuru yemişler aşırı derecede pahalı yani şu anda. Şurada soslu fıstıklar falan var. Kahveler var. Aslında kahvem de çok az kaldı evde. Ne kadar bu şey e, çaymış pardon. Şöyle göstereyim. Bunlar da kahveler. Kahve de dokuz liraymış. Onu sonra alırım ya. Onu şu an almayacağım da. Kahvem de az kaldı yani. Geçen gün almıştım ama hemen bitiyor yani. Türk kahvesi hemen bitiyor. Hindistan cevizli gofret. Şunlardan birer tane alayım. Şöyle alayım birer tane. Şurada da hoş beşler var. Sekiz buçukmuş onlar da. Bayağı pahalanmış. Şunlar iki buçuk, iki otuz olmuş. Yumurta ne kadar? on beşli yirmi doksan. Aslında yumurta almam gerekiyor ama şu an taşıyabilir miyim bilmiyorum. yirmi bir doksan. Evet. Gelmişken yumurtayı da alayım arkadaşlar. Sonra bir daha uğraşamam onunla. Abur cuburda bunları aldım işte. Başka? Şurada negrolar varmış. Bu arada abur cuburları da göstereyim size. Burçak varmış. Geçen gün almıştım. on iki doksan bu da. Şu bisküviler. Bunlar da güzel aslında. altı kırk. Şunlar yedi lira. Buradan Herkese yeniden merhaba. Ben şimdi eve geldim ve aldıklarımı böyle masanın üstüne koydum. Bir kısmını A yüz bir'den aldım. Biliyorsunuz zaten bir kısmını da BİM'den aldım. İlk olarak A yüz bir'den aldıklarımı göstereceğim. Hatta fişimi de söyleyeceğim şimdi sizlere. A yüz bir'den yüz yirmi T L harcadım. Böyle göstereyim. A yüz bir'den aldıklarım yüz yirmi üç T L elli beş kuruş tutmuş. İlk olarak onları göstereceğim şimdi sizlere. İlk olarak pirinç aldım pilavlık. Bitmişti çünkü. Çok az bir şey kalmıştı. O yüzden pirinç aldım. Bir de uzun süre hani yemeklerde kullanıyorum zaten. Ben pilav yapıyorum yani sürekli. O yüzden aldım. Yağ aldım. Vera'nın en uygunu buydu. yirmi beş lira falandı galiba. Yağ da çok az kalmıştı. Yani bir damla falan kalmıştı dibinde. Onu aldım. Yayla çorbası aldım. Arkadaşlar çorbalar bayağı pahalı. dört lira olmuş ya. Normalde bir buçuk liraya falan alıyorduk. Yani bayağı pahalanmış. Bir tane şöyle onlu Nescafe aldım. Normalde böyle yirmili de satılıyor bunlar ama ondan bulamadım. Hatta o indirimde diye duymuştum ama bizim buradakinde yoktu maalesef. O yüzden onlusundan aldım. Bu sütlü köpüklü olan. Şöyle bir tane salam aldım. Büyük olarak aldım. Çünkü e, bize çok fazla gitmiyor salam. Hani birazcık kahvaltılarda böyle idare etsin diye aldım. Bir süre. Umarım öyle olur. E, daha sonra bir tane şöyle zeytin ezmesi aldım. Zeytin de almıştım ama o da çok az kaldı. Dedim bu da arada kaynar, böyle aldım. Peynir de yine çok az kalmıştı. Geçen gün almıştım ama gerçekten çok az kalmıştı. Bu da on yedi lira falandı galiba. Bunu aldım. Yine en uygunu bu süzme peyniri. Ee, A yüz bir'den aldıklarım bu kadardı galiba. Yok bu kadar değildi, pardon. Şurası da var. Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Üçlü dört paket. Bu dört lira falandı galiba. Ya da altı lira da olabilir. Uygu, en uygunu buydu yani. Islak mendil olarak. Bir tane şöyle permatik aldım. Bu da yine dört lira falandı. Bir tane şöyle kendime çorap aldım. Üçlü. Daha sonra bir tane de aseton aldım. Ojelerimi çıkarmak için. <laughs> Kaç gündür ojelerimi elimde bir türlü çıkartamadım. Görmüşken almak istedim. A yüz bir'den aldıklarım bu kadarcıktı arkadaşlar. Şimdi BİM alışverişime. BİM'den ilk olarak bir tane tavuk aldım. Yemeklik olarak sadece tavuk alabildim yani. <laughs> Aslında yemeklik almaya gitmiştim ama sadece tavuk alabildim. Daha sonra bir tane şöyle bisküvi aldım. Üçlü. Bu da yedi lira falandı. Kavala aldım. Bunu e, uzun zamandır istiyordum almak ama alamıyordum. E, dedim görmüşken alayım. Bir tane şöyle e, şey aldım. Kanepe.
Bu da böyle akşam saatlerinde çayla gider diye düşündüm. Bir tane eticin aldım şöyle. Bu da yine abur cubur. Şöyle bir tane sünger aldım. Bulaşık süngeri. Diğeri çok eskimişti yani. Artık onu atacağım. <laughs> Yaklaşık bir yani dört ya da beş aydır aynı süngeri kullanıyorum ama bundan almıştım. Bunlar gerçekten uzun süre gidiyormuş. Yani ben denedim. Mutlaka alın yani. Bu da üç lira falandı. üç liraydı galiba. Bayağı gitti yani o bana. O yüzden yine aynısından almak istedim. Şöyle altılı bir bardak aldım. Sanırım altılı. Bizim çay bardaklarımız hep kırılmıştı ya. Bir tane böyle alayım dedim. E, çay içerken böyle bardak kullanıyoruz. Benim kendi kupam var aslında ama kupalarım bile kırıldı yani evde. Evde bir de kedi olunca hani pat diye yere atıyor, düşürüyor falan. Böyle kırılıyor sapları falan. Bir tane dedim altılı alayım. Daha sonra da su bardaklı vardı. Onu da alırım dedim daha sonra. Şimdilik bunu aldım. Şöyle iki tane gofret aldım. Bunlar da bir buçuk lira falandı galiba tanesi. Bir tane şöyle gofret aldım. Yani abur cubur. Biraz abur cubur gitti bu sefer ama olsun. Yani geçen sefer de normal şeyler almıştım. Bir tane yumurta aldım. Daha sonra alamam dedim. Çok az kalmıştı. Yumurta e, sürekli alınan bir şey. Zaten biliyorsunuz günlük hani peynir olsun, zeytin olsun, yumurta olsun, süt olsun. Bunlar sürekli alınacak şeyler zaten. Hani her gün belki de alıyorsunuzdur siz evinize ama biz genelde böyle haftada bir falan alıyorduk. E, dedim bit-, bitmeden bir tane alayım sonra uğraşamam dedim yani. Şöyle bir tane tost ekmeği aldım. Kardeşim bazen böyle tost falan yapıyor akşamdan acıktığı zaman. E, bir de yani normalde biz dört ekmek falan alıyoruz. Hani eve her gün üç ekmek, dört ekmek böyle alıyoruz ama yetmiyor. Yani ben normal kendim tost ekmeği yediğim halde ayrıca kendime tost ekmeği alıyorum. Onu, o halde yani bize yetmiyor. O yüzden şöyle bir tane şey aldım. Belki hani tost yapmak için bunu kullanır. Çünkü gerçekten ekmek dayanmıyor yani. İki kişi olmalarına <laughs> rağmen ya babam ve kardeşim bir de ben yani üçümüz yaşıyoruz. Ben dediğim gibi tost ekmeği yiyorum ama ona rağmen yani dayanmıyor ekmek. Bir tane de şöyle kola aldım arkadaşlar. Ben e, çok kolacı değilim aslında. Hani kolayı çok sevmem ama dedim bir kere böyle alayım. E, normalde ben kahveciyim, çaycıyım. <laughs> Yani kolay, kolayla pek aram yoktur ama böyle arada alıyoruz. Yani kolayı çok tüketmiyoruz açıkçası. Benim aldıklarım bu kadarcıktı. Böyleydi yani. Toplamda işte iki yüz elli lira falan harcadım galiba. Bayağı e, para harcadım ama yani dediğim gibi çok da şey almadım. Her şey çok pahalı zaten biliyorsunuz. Hani A yüz birde böyle şeyler değişiyordu. Hani indirim mi oluyordu acaba, yükseliyor muydu bilmiyorum ama böyle kağıtlar falan yapıştırmışlardı. Zaten görürsünüz videoda ön kısımda göstermiştim.
E, bu şekildeydi aldıklarım. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Birazcık da dinleneyim. Yemeği üstüne koyayım, tavuğu pişsin. Akşam yemeği için hazırlayacağım. O arada e, bir kahve yaparım belki size. E, Mart ayında hangi kitapları okumak istiyorum bunları e, gösteririm o arada ben de yemek pişerken. E, şimdi bunları dediğim gibi yerleştirmeye gidiyorum ben. O zaman daha sonra görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi aldıklarımı yerleştirdim. Kedilere de birazcık salam verdim. Biraz tavuğu keserken de verdim birazcık, onun derisinden verdim birazcık. Çünkü çok bağırıyorlardı. Şimdi şöyle ben tavuğu kestim. Şöyle göstereyim. İçerisine su da koydum. Şimdi ocağa koyacağım, bunu pişireceğim. Daha sonra e, pirinç ıslattım. Şöyle ılık suda ya da sıcak suda yapabilirsiniz siz de. E, böyle içerisine birazcık da tuz atıp karıştırdım. Üstünde kapatacağım. Daha sonra e, suyunu birazcık nişastasını attıktan sonra da zaten pilavı akşama doğru yaparım. O çok da şey değil. Tavuğun suyuyla yapacağım ama öyle güzel oluyor. Tavuk piştikten sonra zaten pilavı yaparım. Şurada da aldığım e, şeyler var. E, <laughs> kanepeler, bunları koydum. Dün de ben dereotlu poğaça yapmıştım. Bir ara onu da yaparken gösteririm size e, nasıl yapıyorum falan diye. Böyle çok güzel olmuştu. Dün de siz de yapın yani mutlaka. O da güzel oluyor. Bunları da buraya koydum. Genelde bu benim kek ya da böyle poğaça koyduğum e, bir tas böyle camdan. Şöyle göstereyim hatta, camdan böyle. Üzerine de şundan kapatıyorum. Tencere kapağıyla kapatıyorum. Burada da almış olduğum kahveler var. Kahveleri de buraya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi on tane kahve. Burada da işte tuzlar falan var işte. Bu biliyorsunuz zaten, burası benim abur cubur <laughs> stok dolabım. Ben abur cubur yemeyi çok seviyorum. O yüzden burayı kendime böyle dizayn ettim. Temizledim daha doğrusu. Böyle aldıklarımı da buraya yerleştirdim. Kavala bugün aldığım. Bunu yine kahvenin yanında e, güzel olur diye düşünüyorum ya da çayla. Burada da yine işte geçen hafta aldığım irmik var. Bir kısmını yaptım, bir kısmı kaldı. Mayalar, kabartma tozları falan filan. Burada da işte aldıklarım var. Eticinler, gofretler, işte e, bisküviler falan. Bunları da buraya yerleştirdim. Bir de şu üst kısımda bunun şeyi koptu. Böyle açıyoruz. Burada da birazcık toz şekerimiz var. E, biraz daha var aslında ama ben kavanoza koymuştum. Büyük çoğunluğunu. Birazcık da burada var. Yayla çorbası zaten bugün aldım, gördünüz. Tuz var. Şöyle ufak bir tencere var. Bunun içine bazen bir şeyler koyuyorum, böyle kullanıyorum yani. Bu kadar. Burası da böyle. Yani bir de şöyle arka kısımda da şeyler var. Makarnalar. Geçen haftalarda almıştım zaten, biliyorsunuz. Onlar var.
Burası da böyle. Burada da benim abur cuburlarım var. Kardeşim böyle arada gelip burayı patlatıyor arkadaşlar. Yani ne var ne yok diye öğrendi burayı, bakıyor. Burayı yeni yaptım ben. Hani bir, birkaç hafta falan önce yaptım. Yani böyle bir şey yoktu. Bir tane e, kanalda gördüm ben. Böyle ben de market alışverişi videolarını falan izliyorum. Hoşuma gidiyor yani, izliyorum. Orada bir tane kızda gördüm. Hoşuma gitti. Ben de yapayım dedim böyle bir şey. Zaten hani çayın kahvenin yanında ya da işte kitap okurken güzel oluyor böyle abur cuburlar. Ben seviyorum. Yani çoğu insan sevmez belki ama ben seviyorum. Şimdi e, gidip kahvemi yapacağım. Bir de yemek yemeği üstüne koyacağım. Tavuğu üstüne koyacağım. O arada e, kahvemi yaptıktan sonra da size okuma planımı gösteririm. Daha sonra da e, bulaşıklar var. Bulaşıkları makineye attım. Şimdi onları da e, halletmem lazım. Onu çalıştırırım o arada. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Geçen hafta size gösterdiğim e, kaktüslü fincanım vardı ya, hani bulaşık makinesine koyarken sapı kırıldı demiştim. Onun diğerinde kedi kırdı. <laughs> Evdeki kedi kırdı. Yani sapını kırdı daha doğrusu. O kadar üzüldüm ki bir de ben onların ikisine yüz T L falan vermiştim. Yani Trendyol'dan almıştım. Bayağı üzüldüm yani. İkisi de şu an kırık. Bir tanesini çok böyle bir kısmı kırık. Yani bir dalı kırık diyebilirim. Diğeri zaten tamamen kırılmış durumda. Çok üzüldüm gerçekten. Şimdi bu fincanım var benim. Baykuş'ta bunu Carrefour'dan almıştım. Bunu da çok soran olmuştu bana. Böyle hem bu tarafı var hem de bu tarafı var, böyle ikili. Ben fincan ve kupa hastasıyım yani, çok seviyorum. Kahve içmeyi de sevdiğim için çok seviyorum böyle fincanlı kahveleri. Bunu da görür görmez almıştım. Ee, Carrefour'da şu anda yoktur muhtemelen, galiba Paşabahçe Kütahya'nınmış. Ee, yirmi beş liraya falan almıştım böyle tek olarak. Ee, bir de bunun şeyi var. E, alt kısmı var. Tabağı var ama o tabağı pek kullanmıyorum. O biraz daha büyük bir tabak, beyaz. Genelde şunu kullanıyorum. Bu da başka bir fincanın altı. Bunları böyle uyumlu yapmıştım. Böyle kullanıyorum. Yani hem bu tarafını hem de diğer kısmını kullanabiliyorsunuz. Bunu çok soran olmuştu Instagram'da. Ben e, fotoğraflarda kullandığım zaman çok fazla soran olmuştu. Ben de seviyorum böyle baykuşlu şeyleri. Şimdi kahvemi hazırladım. Ocağa koyacağım. Benimkileri görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bu ağlamış küçük pandiş. Bu da piyamses. Piyamses. Kışım. Görüyor musunuz? Bunlar benim çocuklarım. <laughs> Ve yemek bekliyorlar. Ben onlara salam verdim ama yine de açlar galiba. Şu biraz daha ufak olan biraz daha yaramaz. Bu da çok yaramaz ama ikisi de kanki. Yani ikisi de <laughs> birbirini çok seviyorlar. Ben şimdi kahvemi yapıyorum. Burada kahvem pişerken şunlardan birazcık böyle çalmak istiyorum. Şöyle birkaç tane çalayım. Kahvenin yanında güzel olur. İki tane yerim herhalde. Bizimkilere de vereceğim şimdi. Güzel görünüyorlar gerçekten.
Şimdi kahvem pişti. Şöyle göstereyim. Bayağı köpüklü bir kahve yaptım. Yanına da e, bunlardan iki tane yiyeceğim. Bu arada babam geldi mutfağa ve ne yapıyorsun burada dedi. <laughs> Şunlardan iki tane çaldı arkadaşlar. Şimdi kardeşime de iki tane vereyim. O da kokuyu alır zaten, birazdan gelir buraya. Gelmeden ben onu götüreyim bari. Kahvemi içeceğim. Bu arada size hangi kitapları okumak istiyorum Mart ayında artık yani onu göstereceğim. Bu arada yemeğim pişiyor. Merhabalar tekrardan, ben şimdi geldim. Ee, gördüğünüz gibi kurabiyemi ve kahvemi de aldım. Şimdi e, göstereceğim sizlere hangi kitapları okumak istiyorum Mart ayında diye. Aslında Şeytanın Çırağı'nı ben e, Şubat ayında okuyordum. Hatta yarım bıraktığım bir kitap, yani yarısından sonra devam edemediğim bir kitap. Bunu e, Mart ayında okumaya devam edeceğim. Tabii ki de yarım bırakmayacağım. İlk bölümü çok çok güzeldi gerçekten. İkinci bölümü e, zaman yetmediği için okuyamadım. Hatta şöyle söyleyeyim, Şubat ayı benim için hiç iyi geçmedi. Yani okuduğum tek kitap Tristana. Tristana çok güzel bir kitap. Gerçekten çok sevdim, çok beğendim. Bulursanız mutlaka yani alın. Hani e, eğer hani bulursanız baskısını alın. Çok güzeldi gerçekten. Şeytanın Çırağı da yine Uzak Doğulu bir yazar. Ben biliyorsunuz Uzak Doğu'dan kitaplar okumayı çok seviyorum. İlk kitabım bu. Mart ayında dediğim gibi buna devam edeceğim. Diğer kitabım Yalnız Kadınlar Arasında. Yine bunu da Şubat ayının sonlarına doğru başlamıştım ve yetişmedi. Şöyle göstereyim. otuz yedinci sayfasındayım. Bunu da yine Mart ayında okumaya devam edeceğim. Güzel başlamıştı ama e, bilmiyorum. Kitap konusunda şanslı bir ay olmadı Şubat ayı benim için. Mart ayında inşallah öyle olur. Yani şanslı geçer. Şu ikisi Şubat ayında başlayıp Mart ayında devam edeceklerim. Şimdi yeni seçtiklerime geliyorum. Bir de şu var. Bunu da hatta ben Şubat ayında yine başladım ama çok az okudum yani yirmi sayfa falan okumuşum. Salka Valka. Bu biliyorsunuz bana hediye gelmişti. Çok merak ettiğim bir kitaptı. Bir anne kız öyküsü. Yaşadıkları köyde çok soğuk. Ee, İrlanda, İrlanda'nın bir köyü ve çok soğuk. Donuyorlar. Ya, ve başka bir yere gitmek için yolculuğa çıkıyorlar. Biz de bu yolculuğu okuyoruz. Konusu çok çok güzel, ilgimi çekmişti. Şöyle göstereyim, kalın da bir kitap. Bunu yine Mart ayında okumak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. İnşallah e, güzel yani keyifli olur benim için. Gelelim diğer kitaplarıma, diğer seçtiklerime. Ee, bir diğer kitabım da Kumdan Yürek. Aslında ben de bu yazarın Sessizliğe Hayranlık kitabı da var ama bu daha çok böyle hani sanki bir tık daha böyle beni oku der gibi geliyor. İkisi de bana hediye gelmişti. Çok merak ediyorum bunları. Ee, yine Mart ayında okumak istiyorum. Bana göz kırpan kitaplardan da biliyorsunuz bu yazar da bu yıl Nobel Edebiyat Ödülünü almıştı. Herkes de görüyordum, merak ediyordum. Bilmiyorum, bunlar geldi, yani bunları okumak geldi içimden. Bunu seçtim. Bir diğeri arkadaşlarım Bovey'nin. Emmanuel Bovey'nin. Fransız yazarlar ayrıca ilgimi çekiyor zaten. Ben seviyorum Fransız yazarlardan kitaplar okumayı. Bu da yine yalnız bir insanın e, arkadaşlarıyla olan ilişkilerini anlatıyormuş bu kitapta. Merak ettim. Bakalım okuduktan sonra detaylarını paylaşırım zaten. Pek bir e, konusunda hakkında pek bir bilgim yok. Bir de Türk bir yazar seçmek istedim. Araya kaynasın bu da istedim. Bu da yine bana hediye gelmişti. Masumlar. Burhan Sönmez benim uzun zamandır merak ettiğim ve okumayı istediğim bir yazardı. Şansıma böyle denk geldi. Şansıma yani hediye geldi. Çok çok mutlu olmuştum zaten. Bakalım bu yazarla da ilk kez tanışacağım. Heyecanlıyım. Diğer e, kitabım da bu. Yukio Mishima'nın Altın Köşk Tapınağı. Biliyorsunuz e, bana geçtiğimiz günlerde bir koli kitap gelmişti. Onun içinden çıkmıştı bu da. Mishima'dan ben daha önce iki tane kitap okumuştum. Denizi Yitiren Denizci ve Dalgaların Sesi. İkisini de çok beğenmiştim. Eğer Mishima okumadıysanız da daha önce bu iki kitabını okuyabilirsiniz. Bir de bende Aşka Susamış isimli kitabı var. Onu da henüz okumadım ama e, bu hediye geldi. Hem de böyle daha çok ilgimi çekti, bilmiyorum. Bunu okurum diye düşündüm. Bakalım nasıl olacak. Sanırım bu serilerden bağımsız bir kitabı. Biliyorsunuz Mishima'nın seri kitapları da var. Onları da çok böyle istiyorum. İnşallah ileride alabilirim serinin tümünü. Bazılarının baskısı yoktu çünkü belki ileride edinirim diye düşünüyorum. Bakalım. Bu kitabı okumak istedim. Uzak Doğulu bir yazar Mishima. En sevdiklerimden. Yine dediğim gibi e, okumayı düşündüğüm kitaplar bunlardı. Hemencecik sizlere göstermek istedim bunları. Ben şimdi e, yemeğimi yapacağım. İşte tavuk pişsin, ondan sonra pilavı da hallederim. Daha sonra görüşürüz. Video bitmedi. Herkese merhaba tekrardan. Ben şimdi yemekleri hazırladım ve sizlere göstermek istedim. Pilavım pişti gördüğünüz gibi. Birazcık e, hava karardığı için de hani mutfakta çok ışık almıyor. O yüzden tam olarak gösteremiyorum ama şöyle göstereyim. Şehriyeli pirinç pilavı yaptım. Salata yaptım. Bir de burada e, tavuğum pişti zaten biliyorsunuz. Tavuk e, tavuğu böyle birazcık e, <laughs> parçalara böldüm. Çünkü e, kemiklerini ve suyunu ekmeklerle birlikte, bayat ekmeklerle birlikte bahçedeki kedilere verdim. O yüzden e, böyle bir tabağa koydum. Böyle zaten pilavın üstüne e, koyar, o şekilde yeriz zaten diye düşündüm. Bir kısmını da tencerede. Bu arada dediğim gibi pilav, e, salata ve tavuk, bir de kolamız var. Şöyle göstereyim. Bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.